Merhaba sevgili seyirciler. Bugün 8 Mart 2022 Salı, Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizin çeşitli yörelerinde, çeşitli yerlerinde emeğini yoğurup alın teriyle yoğuran kadınlarımız var. Çerkezköy'de de sayıları her geçen gün artıyor. Kadın anne, kadın eş, kadın kardeş, kadın yoldaş, kadın sırdaş, kadın hayatımızın her anında yardımcı, kadın hayatımızın her anında yol gösterici, baş tacı. Hatta şu anda bu yayını size aktaran emekçi kardeşlerimizden biri kameraman kadın, bir başkası kameraman kadın, yayın masasındaki emekçimiz kadın, yönetmenimiz kadın, kadınların olmadığı hiçbir yer yok, hiçbir şey yok hayatımızda. İşte bu özel günde biz de dedik ki Çerkezköy'de hemen hemen her geçen gün sayıları artan kadınlarımızın hayata, aileye nasıl katkı sağladıklarını biz gidip evlerinde görelim, yerlerinde görelim, yurtlarında görelim. İşte Akdağ ailesi de bugün Kardelen sitesindeki evlerinin kapılarını Çerkezköy Haber Gazetesi'ne açtılar. Şu anda Kardelen sitesindeyiz. Yayın konuğumuz Limen Büşra Akdağ. Merhabalar. Öncelikle siz yayınımıza hoş geldiniz. Biz evinize hoş geldik.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Tabii masa hazır.
Masa hazır sizler için.
Aslında masa her ne kadar bizler için olsa da biz bugün bu masayı siz yayınımız için hazırladınız. Sadece kısa zamanda kısıtlı imkanlarla hazırlandı.
Evet.
Öncelikle sizi tanıyalım. Sonradan programın içerisinde biz anlatacağız neyin ne olduğunu.
Evet. Ben Limen Büşra Akdağ, Kahramanmaraşlıyım. 93 doğumluyum. Çerkezköy'de 11 senedir Çerkezköy'deyim. Ev bütçesine katkıda bulunmak için ve yemek yapmayı çok sevdiğim için başladım bu işe.
Evet. Aslında yayın boyunca ben size Büşra Hanım diyeceğim.
Evet.
Büşra Hanım, Çerkezköy'de hemen hemen birçok kadın dükkan açıyor, iş yeri açıyor, çalışıyor. Çünkü hayatın her anında bizim çalışmamız lazım. Ama siz farklı bir yöntem, farklı bir yol izlemişsiniz. Eşinizin başını etini yiye yiye en sonunda yaptığınız yemekleri önce komşularınıza, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza ikram etmişsiniz.
Evet. Evet.
Çevreden çok böyle
Olumlu tepkiler aldım tabii.
sonra
Bu işe başlamamda Salman Bey, Doktor Salman Bey vesile oldu bu işe başlamam açıkçası.
Yemeklerimi yapıyordum. İkram ettiğim insanlar dediler ki hani satarsan alırız. Bu şekilde başladım.
Bir dakika, daha biz esas işin arka planını söylemedik. Sosyal medyayı söylemedik. Çerkezköy Gurme'den bahsetmedik.
Evet.
Onları hiç söylemedim. Oraya gelmedim. Ama siz direkt hemen satışa girdiniz.
Evet. Evet, yani bu işe başlamama vesile olan Salman Bey'e ilk başta teşekkür etmek istiyorum ben. Çünkü onun sayesinde başladım. Daha sonra baktım istiyorlar. Yani insanlar talep ediyor. Bu vesileyle başladım, devam ettim. Daha sonra internetten satışa başladım. Bu şekilde devam ettik.
Şimdi şöyle, diyelim ki akşam eve misafir gelecek ama hanımefendi de çalışıyor.
Hı hı.
Büşra Hanım'ı arıyor. Ne diyor size? Ya da menüde ne var mı diye mi soruyor. Nasıl oluyor bütün bunlar?
Yani menüde ne var diye soruyor. Zaten biliyorsa sevdiği lezzetleri istiyor. Ben öneriyorum o şekilde.
Ya şimdi bir restoran her gün menüsü için yemek pişiriyor. Siz de misafirleriniz için her gün bir şeyler hazırlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Mesela ne hazırlıyorsunuz? En çok ne hazırlanıyor? Nasıl? Bir gününüz nasıl geçiyor?
Bir günüm nasıl geçiyor? Tabii siparişler bu ara çok güzel. Herkese teşekkür ediyorum. Bana destek olan herkese, beni tercih eden herkese. En çok mumbar dolması yaparak geçiyor günüm. Çiğ köfte, mumbar dolması. Daha sonra sarmam, kuru dolmalarım. Ben Kahramanmaraşlıyım, söylediğim gibi. Bunlar en çok günüm bunları yapmakla geçiyor. Çocuklarımla ilgileniyorum. Bu şekilde.
İki çocuk mu var?
İki tane kızım var. Birisi 9 yaşında, birisi 4 yaşında. Onlarla ilgileniyorum, yemeklerimi yapıyorum.
Bir taraftan da aile bütçesine katkı sağlıyorsun.
Evet, aynen.
Mesela şöyle gelelim, buradan başlayalım. Afşin çemeni.
Evet.
Nedir Afşin çemeni? Yani diğer çemenlerden Afşin çemenini ayrı kılan özellik neler? Nasıl hazırlanır?
Afşin çemen, Afşin çemeni et, ceviz, ipek biber, Kahramanmaraş biberi ve ilik, ilik. Yani içine ilik koyuyorum. O şekilde hazırlıyorum. Çeşitli baharatlar var.
İlik, kemiğin içerisindeki ilik.
Evet, aynen öyle. Etle birlikte onu çekiyorum. Daha sonra bu şekilde ipek biberimizin içine ilave ediyorum. Sarımsaklı, kokulu çemen diye geçiyor. Sucuk tadında. Bu şekilde.
Bu günün herhangi bir öğününde tüketilebilen.
Evet, kahvaltıda çok tercih ediliyor. Yumurtada özellikle bizim yöremizde o şekilde kullanılıyor.
Hı hı.
Çemen bu şekilde tüketiyoruz.
Maraş çemeni bu.
Evet, evet,
Peki tekrar döneceğiz bunlara, fiyatlarına da bakacağız.
evet.
Neye mal oluyor aile bütçesine. Burada sarmalar var.
Evet, yaprak sarmamız.
Biber dolması.
Evet, aynen.
Bildiklerimi söylüyorum. Bu mumbar dolması.
Mumbar dolması. Evet.
Burada tabii vazgeçilmez Çiğ köfte her yörenin tadı ayrı.
Çiğ köfte.
Herkesin yani çiğ köftenin çıktığı yer neresi, vatanı neresi, kim has bilinmez ama çiğ köfte denince genelde akla Urfa gelir, Sıla geceleri gelir.
Evet. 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 Ben de bir kadın olarak çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Zaten çiğ köfteye yoğun bir ilgi var başladığımdan beri. Gerçekten çiğ köftede iddialıyım. <laughs>
Tabii Türkiye'de birçok yerde bu çiğ köfteciler açıldı falan, sanayi tarzı falan ama tabii böyle bir tat yok.
Evet, evet,
Böyle bir sunum yok.
evet.
Ve çiğ köftede iddialı olduğunuz bir şey daha var. Size has sos.
Sosu. Evet, sosu.
Mesela bu sos mu?
Hayır, sosumuz bu sos.
Heh. Peki burada.
Çeşitli baharatlar var içinde, zeytinyağı var. Bandırıp yediğinizde yani çok güzel bir lezzet.
Hı hı.
Bana ait bir şey.
Ben birazcık sizin hakkınızda böyle bir araştırma yaptım. Küçük çaplı, çok fazla değil ama şöyle programa çıkacağım, kiminle çıkacağım, neler soracağımdan ziyade neler yapmış.
Evet, evet.
Her biri birbirinden leziz yemekler yapmışsınız. Hatta bir ara bu lezzetlerin yapılışlarını da insanlarla paylaşmışsınız ama sonradan birileri demiş ki size bunu paylaşma.
Teşekkür ederim.
Bunlar senin mesleki sırların olsun.
Evet, evet,
Gerçekten böyle midir? Yoksa bir yemeği yaptığınız zaman ona verdiğiniz, yani herkes işte yapabilir çiğ köfteyi ama sizinki biraz farklı olur.
evet, evet.
Ya da herkes sos hazırlar ama sizinki biraz farklı olur. Buna inanıyor musunuz?
İnanıyorum. Yani kesinlikle inanıyorum. Lezzetleri ben buldum zaten. Küçük yaşta başladım yemek yapmaya. İnanıyorum yani sonuna kadar.
Ya şu tepsiyi hazırlamak ne kadar zamanınızı alıyor?
Bu tepsiyi tamamen dolduruyorum müşterilerime tabii ki. Bu görsel amaçlı hani üst üste koymak istemediğim için.
Hı hı hı.
Bu tepsiyi tamamen doldurmak benim 2 saatimi alıyor.
2 saatinizi alıyor.
Yoğurmak yani yapmak 2 saatimi alıyor.
Yemesi çok kolay ama <laughs> yapması hiç de o kadar kolay değil.
Evet, kolay. Evet. Evet.
Hemen buraya geçelim.
Evet.
Burada
Burada mezemiz var. Sinkonto, Ege yöresine ait. Bu kereviz mezemiz, bu da humusumuz.
hı hı,
Meze severlere o şekilde.
Ege'ye ait bir tat Trakya'da.
Evet, evet. Bal kabağından yapılıyor bu arada.
Hı hı,
Bal kabağı var içerisinde. Fırınlayarak yapıyoruz. O şekilde bir meze.
hı hı. Burada cevizli kurabiyemiz var.
Evet, ceviz kurabiyemiz. İçi çikolata dolgulu, dışı farklı bir şekilde pişiyor. O şekilde.
İçli köfte.
İçli köftemiz.
Bu da Maraş yöresine mi has?
O da Maraş yöresine has.
Diğer içli köftelerden farkı ne bunun?
İçinde farklı baharatlar var. Yani bizim yöremize has baharatlar var. Dışında da öyle. O şekilde.
Peki Çerkezköy'de o yöresel tatları bulmakta zorlanıyor musunuz? Yoksa memleketten, Kahramanmaraş'tan mı geliyor bunlar?
Her şey Kahramanmaraş'tan. Kendimiz yazın gidiyoruz. Salçamız, baharatlarımız hepsini yapıp getiriyoruz.
Tabii bugünlerde en çok konuşulan şey yağ fiyatları ki insanlar neden saldırır bilemem ama sizin böyle bir yağ kullanımında özel bir tercihiniz var mı?
Evet.
Yani bu tatlar mesela zeytinyağıyla mı yapılır, ayçiçek yağıyla mı yapılır ya da tereyağı kullandığınız tatlar var mıdır?
Evet. Tabii ki her birinde ayrı yağ kullanıyorum.
Yağ.
Mesela mezelerimde zeytinyağı kullanıyorum. Tereyağı kullanıyorum içli köftemde, zeytinyağı sarmamda olmamda. Tatlılarımda tereyağı. Yani tereyağı olmazsa olmaz benim için.
Yine burada dolmalar var.
Evet. Kuru patlıcan dolmamız, kuru biber Kahramanmaraş'a özgü. Böreğimiz var. Böreğimiz çok sevildi. Çerkezköy'de.
Yarımca börek, yani içinde ne var?
Evet.
Tabii
İçinde çökelek var. Kendim yapıyorum. Çeşitli Kahramanmaraş'a.
şu çökeleği bilen var, bilmeyen var.
Evet.
Çökeleği biraz anlatır mısınız? Çökelek peynirin hangi türevi?
Çökelek, evet. Peynirin kestirilmiş hali diye geçiyor bizde.
Yani yağının ya da kaymağının yüzde belli bir oranda alınmış hali değil mi?
Şöyle ki alınmamışı da var, alınmışı da var. Tercihe bağlı, biz almıyoruz.
Hı hı.
Bizimki yağlı bir çökelek.
O yağlı çökelek.
Evet, tereyağıyla çeşitli baharatlarla hazırlıyoruz dediğim gibi. Patatesli harcımız da öyle. Kahramanmaraş'a özgü patates harcı. Bu yüzden çok sevildi baharatlarından dolayı.
Hı hı. Cheesecake de var.
Cheesecake'i halk eğitime de buradan teşekkür ediyorum. Biz kadınlara destek verdiler.
Çerkezköy Halk Eğitimi'nde siz bunun kursuna mı gittiniz?
Ben yemek kursuna gittim. Tabii belge almak için çeşitli şeylerle de uğraşıyorum. Buradan Linay hocama da teşekkür ediyorum. Onun tarifi. Ondan öğrendiğim bir lezzet. Kereviz mezem öyle. Halk eğitime de bize bu desteği verdiği için de çok teşekkür ediyorum.
Evet ve Türk milletinin vazgeçilmezi kabak tatlısı.
Kabak tatlısı. Evet, evet, evet.
Hele onu bir de soslarsanız tahinle yemesi apayrı bir lezzet.
Evet, evet. Güzel. Fırınlanmış, haşlanmış.
Evet, bunlar sadece bugün bu yayın için alelacele hazırladığınız tatlar.
O şekilde. Evet, evet.
Peki diyelim ki hanımefendinin biri sizi aradı. Büşra Hanım, akşam
Evet.
Görümcem gelecek, kayınvalidem gelecek. 8 kişiyiz. İki de biz eşimle 10 kişiyiz. 10 kişilik bir aile lokantaya gitsek bir dert, gitmesek başka bir dert.
Evet.
Ama ben de onlara birazını ben hazırladım demesi lazım.
Evet.
Çünkü kadınların olmazsa olmazı.
Doğru. Evet.
10 kişilik bir akşam yemeğini Büşra Hanım o aileye kaça mal ediyor ortalama?
Yani şöyle yemeğe göre değişiyor aslında ama en çok tercih edilen dediğim gibi çiğ köftemiz, böreklerimiz oluyor, mumbar dolmamız oluyor. Bir 160 liraya falan mal ediyoruz 10 kişilik menüyü.
10 kişilik yemeği 160 liraya.
Evet, çiğ köfte menümüzü aynen öyle 10 kişilik 160 lira falan ama her şey içinde oluyor. Ekmeğimiz, turşumuz.
Sevgili seyirciler, anlaşılan Büşra Hanım son gelen zamlardan, hele hele <laughs> yağ gelen zamlardan haberi yok.
Evet.
Yemek yapmaktan mutfaktan dışarı çıkmamış.
Evet.
Dışarıda çok felaket fiyatlar var.
Şu an yağlar arttı. Muhtemelen biz de bir tık da olsa bakacağız duruma göre.
Peki. Alışverişi nasıl yapıyorsunuz? Listeleri nasıl oluşturuyorsunuz? Alışverişi kim yapıyor?
Şöyle listeleri ben oluşturuyorum. Alışverişi eşim yapıyor. Güzel ürünler alıyor. O şekilde eşim destek oluyor.
Eşiniz peki ekonomik destek sağlıyor mu yoksa direkt paraya mı ortak oluyor?
Ekonomik destek sağladı. İlk başta çok tercih etmedi böyle bir şey yapmamı. Yani istemedi. Daha sonra insanların geri dönüşleri onu çok mutlu etti, gururlandırdı. Yani şu an çok destek oluyor.
Peki bu yayından sonra da aslında sizi çok insan arayacak.
Evet,
Telefonunuzu tabii ki vermeyeceğiz. Özel sayfanızı vereceğiz.
evet, evet.
Aslında yer çok basit. İnsanlar gelip kendileri alıyor.
Aynen öyle.
Hemen Kardelen sitesinde, yani Devlet Hastanesi'nin yanında Şehit Teğmen Akın Akın Caddesi üzerinde Kardelen sitesinde Büşra Hanım'ın evi.
Evet, evet.
Çerkezköy Gurme diye girdiklerinde Instagram hesabınız var.
Gurme, evet,
Facebook sayfanız var mı?
evet. Facebook pek kullanmıyorum. Instagram'dan.
Instagram'dan sevgili seyirciler, Instagram'dan Çerkezköy Gurme dediğinizde direkt Büşra Hanım'ın sayfasına, iletişim bilgilerine ulaşacaksınız.
Evet,
Bugün 8 Mart, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde biz de Çerkezköy'de emeğini, alın terini, akıl teriyle yoğurup iki çocuğuna bir nebze olsun eşinin yükünü hafifletmek hem de bir meşgale uğruna çıktığı bu yolda Büşra Hanım'ın Kardelen sitesindeki evinde konuk olduk. Biz tatlara birazdan belki bakacağız ama şu bizim de emekçi kardeşlerimiz burada çalışırken şu an biz de 3 tane kadın kardeşimizle bu yayını yapıyoruz.
evet.
Hem kameramanlarımız hem yönetmenimiz bu yayının sağlıklı olarak izleyenlere, müşterilerinize, hedef kitleye ulaşması için Emeklerini, alın terlerini, akıl terleriyle onlar da yoğuruyorlar. Ne söylersiniz evde kadınlar oturacağına ve özellikle günlerde çok tercih ediliyorsunuz değil mi?
Aslında her zaman yani günlerde de akşam yemeklerinde iş yerlerine söylüyorlar. Sağlık ocakları Çerkezköy'de.
Baya yani şey var.
Evet, anlaşmalı olduğum bazı yerler var.
Tamam ben kimseye söylemeyeceğim. Sosyal medyada kaç takipçiniz var?
E, şu an şu an pek çok değil ama 3000'e yakın falan.
Kimseye söylemeyeceğiz yani. Sadece soruyorum. 3000'e yakın bir restorantın takipçisi yok sosyal medyada. Valla siz ne diyeyim, tebrik ederim. Yani gerçekten 3000 kişinin damak tadına ya da aklına girebildiyseniz ya da evine girebildiyseniz bence birçok şeyi başarmışsınız demektir.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Siz de bana destek verdiğiniz için, buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz bize ulaşan, haber değeri olan her yere gideriz. Yeter ki haber değeri olsun. Ve bu iş için kimseden ne bir lira bir maddi bir beklentimiz olur ne de bir başka bir niyetimiz olur. Hele hele böyle bir günde size konuk etmek son derece önemli. Çünkü biraz sonra belki bize de bir sürü insanlar gelecek. Gün yoğun, 8 Mart'ta siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, gelenler gidenler, trafik çok olacak ama biz 8 Mart'ta sabahın ilk saatlerinde istedik ki bu yayını biz bugün Çerkezköylü kadınlarımız adına sizinle paylaşalım, izleyenlerimizle birlikte. Peki Büşra Hanım, en ilginç, şöyle alayım isterseniz, yemeklerimiz burada.
Evet.
Her gün çok farklı müşteriler ya da yeni yeni insanlar tanıyorsunuz. İsim vermeden çok böyle ya kendi tatlarını isteyen insanlar oluyor mu? Nasıl istekler geliyor, tatlar istiyorlar sizden?
Bana farklı bir tat isten gelmedi. Yani
Ne var? Menüde ne varsa, Allah ne verdiyse.
evet, yani tadına bakan dediğim gibi zaten tekrar talep ediyor. Değişik bir şey isteyen olmadı.
Menüde kaç çeşit yemek var? Yani şu an biz burada gördüklerimiz aparatifler.
Evet. Evet. Yani menüde sayamıyorum. Çünkü her şeyi yapıyorum. Mumbar dolması, dediğim gibi çiğ köfte, içli köfte dolmalar, mezeler, börekler, her şey var.
Börekler, poğaçalar, açmalar.
Evet, çemenimiz var, yani soslarımız var, her şeyimiz.
Bir de küçük bir çaplı bir istihbarat yaptığımda düzenli poğaça verdiğiniz iş yerleri var. Yani sabah.
Evet, evet.
Yani börek ve poğaça alıyorlar sizden düzenli.
Börek ve poğaça. Evet, evet.
Vallahi tebrik ederim ya. Sessiz bir devrim yapıyorsunuz. Yani bu da
Yavaş yavaş.
yani kadının, Türk kadınının evinde, işindeki disiplini, başarısı, alın teri, emeği, aşkı, sevgisi ve Ailesine olan bağlılığı, yani sonuçta ne kadar güzel bir katkıda bulunuyorsunuz ailenize. Peki Büşra Hanım, neler söylersiniz? Yani yeni evlenmiş bir çiftimizi düşünün. Kızcağız daha 18, 20, 22 yaşlarında yemek yapmayı pek de bilmiyor. Ne yapması lazım?
Çerkezköy Gurme'yi araması <laughs> lazım. <laughs> Bana ulaşabilir. <laughs>
Peki böyle müşterilerinize, müşterileriniz diyeceğim çünkü onlara siz hizmet veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Küçük çaplı tiyolar veriyor musunuz? Yani işte mesela hiç kimse çiğ köftenin yanında kırmızı lahana ya da turşu mu?
Sos. Hı hı. Turşu, turşu biber. Evet.
Turşu ikram etmiyor.
Evet.
Siz şekil olsun diye de koymaz. Onun bir tadı var.
Yok, koyuyorum, evet.
Onun bir tadı var. Bir de maliyeti var.
Hı hı.
Onu kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet. Bunları biberleri köyde yapıyorum. Kayınvalidem ekiyor biberleri. Biz gidip her sene biber turşusu yapıyoruz. 10 bidon kadar, 5 kiloluk. O şekilde veriyorum.
Ya Maraş'ı toplayıp Çerkezköy'e getirip evet.
Biraz öyle oluyor. Evet, biraz öyle oluyor.
Çerkezköy'ün ekonomisi Maraş'a akıyor. Tabii Maraş çok güzel.
Evet.
Ülkemizin her yeri, her yöresi apayrı güzel, apayrı özel.
Evet.
Çünkü her yörenin ayrı tatları var.
Kesinlikle.
Maraşlı insan sayısı Çerkezköy'de çok yoğun olmasa da hatırı sayılır bir kitle yaşıyor burada.
Evet.
Sadece Maraşlılar değil tabii ki, bütün insanlar sizin tatlarınızı tadıyor.
Evet.
Mesela Karadeniz yöresinden menünüze bir şey koymayı düşündünüz mü? Ege'nin işte mezeleri var, zeytinyağlıları var.
Evet.
Akdeniz'den keza öyle. Karadeniz'den iyi yaparım dediğiniz ne var?
Yani Karadeniz'den hiçbir şey yok şu an. <laughs> Bir tek sanırım Karadeniz yöresinden yok. Yani her yöreden var, bir tek Karadeniz'den. Ama onu da dediğiniz gibi belki ekleyebilirim.
Peki hamsisiz bir gurme olmaz herhalde.
Evet, öyle mi?
Bir dahaki sene inşallah menünüzde o da olur.
Tamam. İnşallah.
Tabii gerçekten tatlar güzel, renkler güzel. Yaklaşık 20 dakikaya aşkın süredir sizinle program yapıyoruz. Canlı yayın konuğumuzsunuz. Bu tatların oluşmasında arkada eşinizin de desteği büyük.
Çok, çok büyük. Çok yardımcı oluyor.
Çünkü o bize bunu söylediğinde ya böyle böyle benim bir eşim var ve gerçekten tuhaf geldi. Neden? Çünkü kolay değil.
Evet.
Bir taraftan işini yapıp bir taraftan eşinin yaptığına inanmak. Zaten inanmak başarmanın yarısı. Çok zorlandınız mı?
Zorlandığım zamanlar oluyor elbette. Bu işe çok oldu başlayalı. Gerçekten pes etmesinler. Ben çünkü bir dönem bir pes ettim. Sonra tekrar başladım. Eşimin desteği çok büyük tekrar başlamamda. Ona da teşekkür ediyorum. O şekilde.
Peki şimdi biliyorsunuz son yıllarda özellikle pandemiyle birlikte hazır yemek, yani evlere gelen, getirilen yemekler insanların tercih ettiği bir yöntem oldu. Siz onlardan birinde yer alacak mısınız ilerleyen günlerde? Böyle bir düşünceniz var mı?
Tabii var böyle düşüncelerim ama emin adımlarla ufak ufak,
Ufak önce 3000 kişiye ben takip edenlere hizmet vereyim.
yavaş yavaş emekleyerek başladık. Evet,
Ondan sonrasına bakacağız diyorsunuz.
kesinlikle.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Yani Çerkezköy Gurme'nin tatları bu kadarla sınırlı değil. Şu anda Büşra Hanım bizim için bu kadar hazırladı.
Evet.
Sadece gösterelim neler yapılıyor diye. Bugün dediğim gibi 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. 8 Mart'ta da biz Büşra Akdağ Hanım'ın Şehit Teğmen Akın Akın Caddesi üzerinde bulunan Kardelen sitesindeki evindeyiz. Sizin nezdinizde biz de başta çalışan kadın arkadaşlarımız olmak üzere tüm kadınların, emekçi kadınların emeklerini alın teriyle yoğuran kadınların, annelerin, kardeşlerin, eşlerin, arkadaşların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayalım ve size de çıktığınız bu yolda iyi yolculuklar dileyelim. Hayırlı müşteriler dileyelim.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Tadınız inşallah çok kısa sürede 3000 olan takipçi sayınızla birlikte bu yayından sonra artar, inanıyorum. Sevgili seyirciler, Çerkezköy Gurme'yi siz de bu dakikadan itibaren takibe alabilirsiniz, takip edebilirsiniz.
İnşallah.
Hatta Büşra Hanım'dan sipariş verip tadabilirsiniz. Nereden mi biliyoruz? Biz geçen gün Çerkezköy Haber Merkezi'nde Büşra Hanım'ın eşi böyle bir tepsi bize ne getirdi? Çiğ köfte getirdi. O gün tesadüf menüde de çiğ köfte vardı ama hiçbir arkadaşımız menüdeki çiğ köfteyi yemedi. Herkes Büşra Hanım'ın çiğ köftesini yedi. Oradan biliyoruz tadını. Sağ olsun. Dediğim gibi yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Emek veren kadınlara destek, daha çok destek olmalarını isterim. Size de tekrardan dediğim gibi teşekkür ederim. Emekçi kadınlara destek olmalarından dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Siz iki çocuğunuza verdiğiniz emeği karşılığında bu şekilde de çalışıyorsunuz. Tabii ki devletimiz de sizin ve sizin gibi insanlara, kadınlara Destek verecek, vermeli, insanlarımız da vermeli. Sanayileşmeden ya da fabrikasyon üretimlerden ziyade ve butik işleri yapanlara, ki ben şahsen katılıyorum, süpermarketlerden alışveriş yapmak yerine bakkalları tercih ediyorum. Mahalle bakkalını, mahalledeki tatları tercih ediyorum. O büyük alışveriş merkezleri de son yıllarda bunu kavradılar ki artık mahallelinin tatlarını menülerine koyuyorlar. İnşallah siz de onlardan biri olacaksınız kısa sürede.
İnşallah, İnşallah.
Peki.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde biz de emekçi bir kadınla birlikte bu programı yaptık. Çerkezköy Haber farkıyla bir başka canlı yayında buluşmak dileğiyle diyelim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün tüm dünyadaki kadınlara, önce savaşın eşiğindeki kadınlara barış getirmesini dileyelim. Sağlık getirmesini dileyelim. Çalışan kadınlara, annelere, eşlere, kardeşlere, kız çocuklarına hayırlı bir yıl dileyelim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün ülkemize, dünyamıza huzur, sağlık ve mutluluk getirmesi temennisiyle bu yayını da burada noktalayalım.